Herkese merhaba. Bir tane kargomuz var. Bu dün geldi. Dün birazcık içinden çıkartmadan baktım hasar var mı diye. İkinci elden aldım bunları. Kız çok tatlı bir şey yapmış ve baloncuğa koymuş. Ben de satarken buna dikkat ediyorum. Çok güzeller. İlk kitabımız Sonsuza Dek Mutlu Çalma Listesi. Kendisi uzun zamandır benim kitap listemde. Tatlı bir aşk romanı olacağını düşünüyorum. Biraz içerisinde dram var belli ki ama cüzi bir miktarda olduğuna güvenim tam. Anladığım kadarıyla en azından. Yakın zamanda okuyacağım için yakın zamanda yorumu da gelecektir diye düşünüyorum. İkinci kitabımız Peri Prensi ile Dans. Daha önce kendisinin Elf Kralı ile Dans kitabını okumuştum.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
Hatta Hava Uyanıyor serisi mi o serinin adı? Hava Uyanıyor serisini de okumuştum. Hava Uyanıyor serisinin yorumuna şuradan ulaşabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey olmuştu. Elf Kralı ile Dans normalde ikinci kitap olarak geçiyordu ama birbirlerinden bağımsız oldukları için okuyabilmiştim. İkinci kitabını beğenmiştim. Birincisini de o yüzden almayı istiyordum ama sürekli vazgeçiyordum açıkçası. Çünkü aşırı derecede sevememiştim. Kesinlikle fantastik romantik değil de romantik fantastik tarzı vurgusu var diyebilirim. O yüzden eğer romantikliğin biraz daha fazla olduğu fantastikleri seviyorsanız öneriyorum. Şöyle de ayracı var. Uçaktaki Yabancı. Bunun devamı var. Acaba serinin genel bir... Ha. Miles Hayır serisinin birinci kitabı olması gerekiyor kendisi. Bu seriyi bir şey milyarderleri serisi vardı. Adı neydi? Dreamland Milyarderleri serisine benzettim. Orada da işte kardeşlerin hikayelerini okuyorduk bir nevi. Burada da öyle bir şey olduğunu anladım. Yanlış da anlamış olabilirim. Pek bir bilgim yok. Eğer beğenirsek devamı da gelecektir diye düşünüyorum. Adını söylemedim. Uçaktaki Yabancı. Devam kitaplarını da şuraya koyuyorum. Sonra kitabımız Olimpos'tan Güllerin Yıkımı. Güllerin Yıkımı sanırım iki kitap ya da en azından şu an iki kitabı var. Diğer kitabın adı Yıkılmış Taht olması gerekiyor. Bunu birazcık bekletip Yıkılmış Taht'ı aldıktan sonra okumayı çok istiyorum ama dayanamam ihtimalim de var, bilemiyorum. Konusunu hiç hatırlamıyorum. Sıradaki kitabımız yabancı yayınlarından Rakipler. Bu da aynı az önceki uçaktaki yabancı tarzı bir şey diye bekliyorum. Trent benim çok okumayı sevdiğim bir yazar. Daha önce kendisinin Davetiye kitabını, Sonsuz Mutluluklar kitabını okumuştum. Birazdan bir tane daha kitabını göreceksiniz. Davetiye özellikle benim çok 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 sevdiğim bir kitap. Yazarın o kitaplarının yabancı yayınlarından basımını çok seviyorum. Çok soft kapakları var. Şuraya koyuyorum. Şu an çıkartmaya çok üşendim çünkü. Ama bu eski basım olan kitaplarından ve ben bu şekilde model konulan hiçbir kapağı beğenmiyorum. Hiç bana hitap etmiyorlar. Diğer şekilde soft basılan kitapları kitaplıkta çok güzel duruyor. Aynı şekilde yazar Puka yayınlarına geçmiş bildiğim kadarıyla. Oradan da birazdan bir tane kitabını göstereceğim. Orada da çok soft kapakları var ve çizim şeklinde yine kitapları. Ama bu <laughs> benim en sevmediğim kapaklar olabilir. Sırf hani gördüm ve Weekland olduğu için aldım diyebilirim. Şu şekilde de ayracı var. Bu görmüş olduğunuz beş kitabı Harika, şimdi yalan atacağım galiba. Hatırlamıyorum ya. Şuraya fiyatını koyarım, tamam mı? Ama çok uygun aldım. Hatta böyle fiyatlarının normal toplamıyla aldığım fiyatı şuraya yazarım. Nasıl fikir? Böyle yapalım. Diğer kargoya geçiyoruz. Bunu hiç açmadım. Çünkü daha yeni geldi. Dayanamadım ve dersimi bırakıp buraya geldim. <laughs> Ve Weekend'in bahsetmiş olduğum Puka Yayınlarından çıkan yanlış numarası. Puka Yayınlarından sanırım ilk kitabımız. Hayırlı olsun. Puka Yayınlarından birkaç tane daha gözüme kestirdiğim kitap var. Ah, ah, burada da bir şey vermiş. Weekend'in genel olarak romantik komedi kitaplarının hemen okunabileceğini düşünüyorum. O yüzden Reading Slump'a girdiğinizde kesinlikle kendisinin kitaplarını okuyabileceğinize inanıyorum. Bu da yakın zamanda okunacak. Umarım kız yanlışlıkla değil de bile isteye yollamıştır. Çünkü ben normalde bu kitabı almadık diye biliyorum. Almış da olabiliriz. Neyse, ben bunu öğrenirim. <laughs> Yıldızlar ve Gölgeler Krallığı diye bir kitap. Ben hakkında hiçbir bilgim yok.
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Evet.
Posteri de varmış hem de. Bana birazcık hani adından dolayı sanırım şeyi hatırlatıyor. Akotar serisini. Sanırım onun da böyle bir kitabı var ya, ondan kaynaklı. Dikenler Şehri serisi. Serinin adı kesinlikle bu değil. Aa, buymuş. Dikenler Şehri serisi. Üç kitaplık bir seri. Birinci kitabımız Dikenler Şehri. İkinci kitabımız Alevlerin Lordu. Üçüncü kitabımız da Yılanlar Bahçesi. Bildiğim kadarıyla sadece şunu biliyorum ki fantastik. <laughs> Hatırlamıyorum. Bana yine bunun vermiş olduğu size vibe'ı söyleyeceğim. Daha önce izlemişsinizdir belki kanalda yorumunu diye söylüyorum. Kötülerin Krallığı serisi var şurada. Onu bir çağrıştırdı bana. Ben o tarzı çok sevmiştim. Okuması çok eğlenceli gelmişti bana. O yüzden buna da bir şans vermek istiyordum uzun zamandır. Umarım kendilerini beğenirim. Çok kısa kısa oldukları için hemen okunacaklarına inanıyorum. Olimpos bana yakında sponsor olmalı bence. Gerçekten okumadığım o kadar az kitapları kaldı ki. Olimpos'un tamamladığım serilerini geçtim. Tamamlamadığımda o kadar beklediğim serisi var ki ve buna rağmen yeni yeni kitaplar çıkarıyorlar. Ben onların da peşinden <laughs> koşuyorum. Gerçekten bağımlı falan mı oldum acaba? Epey karlı bir alışveriş oldu. Sizin bu sıralar aldığınız kitaplar neler ve aralarından hangilerini okudunuz yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Özellikle öncelik vermemi istediğiniz bir seri veya kitap varsa aralarında söyleyin, onu okuyayım. Çünkü zaten hepsini okumak istiyorum. <laughs> Daha fazla bu tarzda kitap alışverişi videoları istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı. Kitap alışverişlerimden anında haberdar olabilmek için görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.